Defence Turk'e hoş geldiniz. Bugün Denizcilik ve Deniz Kuvvetleri alanında araştırmacı olan, aynı zamanda Defence Turk'te yazarlık yapan Kozan Selçuk Erkan ile görüşeceğiz. COVID-19 ve buna bağlı olan bazı gelişmeleri değerlendirmeye çalışacağız. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Deniz Kuvvetleri COVID-19 sonrası tedbiren denize çık emri aldı. Seyre çıkarıldı. Deniz Kuvvetleri'nin çok büyük kısmı şu an denizde. Bu ne anlama geliyor ve niye böyle bir yol tercih ediliyor? Yoksa bu harp zamanında uygulanan bir durum mu? Bu duruma özel mi uygulanıyor?
Öncelikle bu çok uygulanan bir yöntem. Bu kadar büyük bir pandemide çok nadir rastlanılır ama ciddi bütün donanmaların yapması gereken şey şu anda bizim yaptığımızdır. Aynı şekilde baktığınızda Fransız donanmasındaki bütün uçak gemisi olsun, ardından nükleer denizaltıları olsun hepsine dalış emri verildi. Hatta şey bile değil, seyir bile değil, dalış emri verildi. İngiliz donanmasında gene aynı şekilde açık denizdeki fırkateynlerini limanlardan ayrıl emri verildi. Her ne kadar uçak gemileri onların ayrılmadı ama uçak gemisi grubunun ayrıldığını okudum. Onların da açıkçası uçak gemisi haricindeki uçak gemisi grupları da yani Destroyer, Fırkateyn ve nükleer denizaltıları da ayrıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsun bu çok büyük bir olay oldu. Theodore Roosevelt gemisi yanaşmak istediğinde bile hayır sen şu anda karantina demeyelim de sefer görev emrini uzatıyoruz ve kal dediler. Bunun üzerine kaptan benim gemimde hastalar var deyip de medyaya açıklama yaptığı için görevden alındı en son.
Evet.
Hatta ona hakaret eden savunma sekreteri de hakareti yayınlandıktan sonra kendisi istifa etmek zorunda kaldı. Ama Theodore Roosevelt'in o sırada seyirde olmasını uzatma amacı hazırdaki donanmayı şeyde tutmaktı, güvende tutmaktı. Donanma o sırada zaten çoktan hastalık kapmış olduğu için Amerika'da o uçak gemisi şu anda Guam açıklarında demirlemiş durumda şey bekliyor. Çin denizinde görev yapmayı hazırlanırken Filipin tarafında Guam açıklarında dezenfekte edilip grup ayrıldı. Tekrar Vietnam'a gidiyor. Bugün itibariyle Vietnam'a varmış olması lazım. Düzeltiyorum.
Sanırım Amerikan donanmasında 3 uçak gemisinde daha vakaya rastlanmıştı hocam.
Şimdi nüfusu oranladığın zaman çok normal. Her birisi 5000 kişinin üzerinde insan taşıyan ve sürekli insan sirkülasyonu olan, bizimdeki gibi gemilere çıkılır ve gemide kalınır şeklinde değildir onlarda. Müthiş bir insan trafiği de vardır. İstihbarat için insanlar gelir, farklı amaçlarla insanlar gelir, görev süreleri kontratlı olduğu için onlarda kontrat süresi.
Kontrat süresi dolduğu için insanlar şey olurlar, görevleri değişmeleri gerekir vesaire şeklinde olduğu için bizdeki gibi çıkan bir mürettebat sabit olarak aylarca veya haftalarca kalmaz. Çok sürekli bir değişim olduğu için gemilerde şey çıkması kadar doğal bir şey olamaz. Çünkü çıktığı anda herhalde ilk anda kontrolleri yapamadı. Amerika da çok geç davrandığı için Covid konusunda önlem almaya haliyle infekte olmuş hastaları da, hastalığı kapmış mürettebatları da gemilere gönderdiler ve bir şey yakaladılar. Bizim ilk defa olarak biz bile bu kadar ciddi bir şey beklemiyorduk donanmamızın gösterdiği. Daha işin en başında denize çıkın emri verildi. Bu çok önemli bir şeydir. Biz dedik ki sadece muharip filo çıkar. Yani hani çünkü muharip filo tabir ettiğimiz belli bir sayıda bekleyen, hazırda bekleyen fırkateyn, hücumbot ve denizaltılar vardır. Biz sadece onlar çıkar şeklinde bekliyorduk. Yani ne diyeyim, yaklaşık bir 4 fırkateyn, 8 hücumbot gibi şey vardır. Gene yaklaşık 4 denizaltı gibi bekleyen birlik vardır. Biz bunun çıkacağını beklerken neredeyse tüm donanmaya çıkın emri verildi. Yani Gölcük'te şu anda gemi kalmadı. Keza diğer deniz üslerinde de aynı şekilde mümkün olan bütün harbe hazır gemiler sefere gönderildi. Şu anda Gölcük'te yanılmıyorsam sadece bir tane bakımdaki Peri sınıfı var. Başka hiçbir gemi yok şeyde bekleyen, iskelede bekleyen. Ki onlarda dahi karantina uygulanıyor. Yani alıştığımız anlamda şey değil, izolasyon değil. Ciddi anlamda gemiden mürettebatın ayrılması veya gemiye personel girmesi yasak. Sadece gıda ve şey alışverişi yapılıyor. Belge alışverişi yapılıyor. Bunun haricinde hiçbir şekilde gemi mürettebatının karayla ilişkisi yok. Yani o gemiler dahi şu anda seyir için hazır durumda. Öyle mürettebat olarak hastalığın yayılmaması için hazır durumda. Erken davranmanın avantajını görüyoruz biz şu anda. Gemilerimize de hakikaten de şu ana kadar duyulan bir vakka yok. Yani bu çok doğru bir davranış oldu. Bütün gemiler şu anda seyirde. Bunun haricinde iki tane lojistik gemisi de aynı şekilde gemi karaya yanaşmak yerine denizde kalma emri verildi ve denizdeki şu anda sefer halindeki gemilerimize lojistik destek sağlayacaklar. Şu anda durum bu.
Peki hocam ikmal durumu nasıl olacak? Denizdeki ikmal gemilerinden mi sadece ikmal yapılacak?
Evet, şu anda sadece denizdeki ikmal gemilerinden yapılacak. Belki havadan helikopterle ikmal sağlanır, o ayrı bir konu. Ama şu anda ana düşünce yakıt ve şey konusunda denizdeki ikmal gemileriyle şey yapılacak. İkmal sağlanacak. Sadece denizde şu anda seferde, yani duruyor, bekliyor durumunda değil gemilerin. Şu anda Doğu Akdeniz ve Akdeniz açıklarında aynı zamanda da seferde olmanın faydasını kullanarak tatbikat başladı. Bir küçük çaplı eğitim tatbikatı adında tatbikat yapılıyor şu anda. Burada topçu atışı yapıldı şu ana kadar. Uçak savar simülasyonları yapıldı ve ayrıca beklemediğimiz için de torpido atışı yapıldı.
Yani harbe hazırlık oranı çok çok yüksek bir durumdayız şu anda. Şöyle örnek vereyim sana. Yunan donanmasının gemileri karada, en şu anda donanmanın bel kemiğini oluşturan Hydra sınıfı gemilerde COVID-19 var. Hydra gemisindekini belgelendi. Bir fırkateynde daha olduğu söylendi. O fırkateynin şeyi açıklanmadı. İsmi açıklanmadı. Yani şu anda iki fırkateynlerinde Covid'den dolayı zaten bütün gemiler karada ama hani iki fırkateyn de resmi olarak kabul edildi şu an. NATO'da zaten çok açıklık var bu konuda. Hani hiç kimsenin bilgi gizlediği yok. O yüzden dolayı da hani bizim gemilerimizde de olsa bir şekilde bir duyumumuz olurdu. Çünkü NATO'ya bilgi veriliyor. Hani gemin ne durumdadır, hazır mısın, şey misin diye. Şu anda Yunan gemileri, İtalyan gemisi gene aynı şekilde çıkarma gemisi San Giorgino mu ya da bir tane gemi şey verdi. Covid olduğu için karantina bilgisi verdi. Yani görev dışı olduğunu belirtti. O yüzden dolayı şu anda bizim gemilerimizden böyle bir bilgi geçilmediği için gemilerimizin mürettebatının iyi ve gemilerimizin gayet operasyonel olduğunu da biliyoruz.
Teşekkürler hocam. Ayrıca Fransız donanması çok tedbirli bir donanma olarak öne çıkıyor. Onlar da erkenden denize açıldı ama vaka orada da uçak gemisi grubunda görüldü. Fransızlar sadece uçak gemisini mi acaba karaya çağırdı yoksa onlar gemi grubunu tamamıyla karaya çağırdılar mı?
Şimdi Fransız gemisinde sayı daha az. 3 kişi de görüldü. Fransız gemisindeki durum şu. Uçak gemisi gruba daha geç katıldı. Uçak gemisi daha geç katıldığında 3 kişi de çıkıyor ve haliyle denizciler emir verilmediği için nasıl diyelim, izolasyon kavramını uygulamıyorlar. Yani maske kullanmıyorlar, eldiven kullanmıyorlar. Gemide izolasyonu sağlamak çok çok zordur açıkçası ama gerekli özen de gösterilmemiş biraz da mürettebat tarafından. Bu sebeple de 3 kişinin şey olduğunu şimdi öncelikle 9 kişiye çıkmış 3 kişi de olduktan sonra ilk yakalanan 3 kişi tedbir amaçlı gemiden alındı. Gemi de sefer görevinden ayrıldı. Toulon'a doğru geri dönüyor şu anda. Fransızlar çok dikkatlidir açıkçası bu konuda benim de şey olduğum, hani şaşırdığım bir durum oldu. Fakat gene çok büyük mürettebat olan gemilerde bu sorun çıkıyor ilk olarak. Hani hangi gemilerin yakalandığına dünyada tek tek baktığımızda öncelikle mürettebat veya içindeki personel sayısı çok kalabalık olan gemilerin şey yaptığını görüyoruz. Bu hastalıkta yakalandığını görüyoruz. Daha küçük sayıda personeli olan gemilerin herhangi bir şekilde sorun yaşamadığını görüyoruz. Muhtemelen o yüzden dolayı da Fransız uçak gemisinde sadece olacak şekilde, çünkü sefer görevinde diğer gemiler kaldı. Sadece uçak gemisine dön emri verildi. Diğer gemiler hala şeyde devam ediyorlar. Atlantik Okyanusu'nda görevlerine devam ediyor.
Teşekkürler. Hocam farklı bir gelişmeye, COVID-19 dışında bir gelişmeye değineceğim ama sizin de dikkatinizi çekmişti. Yunanistan Amerika Birleşik Devletleri'nden 4 adet Mark 5 bot aldı, gemi aldılar. Bunlarla ilgili bir değerlendirme yapmak ister misiniz?
Mark 5'ler çok kapasiteli, özel amaçlı teknelerdir. Yani alıştığımız gibi bunları sahil güvenlik veya şey için kullanmayacaklar. Bunda daha önce de biz kendi aramızda konuşmuştuk biliyorsun. Yunan Genelkurmay'ının bakış açısı ilk defa bu Genelkurmay Başkanı'yla beraber değişti. Daha önceki Genelkurmay Başkanları genelde kuvvet komutanlığından gelen ve bu da kuvvet komutanlığı geliyor ama kurmaylıktan dahi olsa sabit bir şeyleri vardı. Askeri kültürlerden gelirler. İlk defa bu Genelkurmay Başkanı özel kuvvetlerden gelen bir Genelkurmay Başkanı ve farkındalığı yüksek bir kişidir. İyi eğitimlidir. İyi eğitimin haricinde ilk defa olarak hani akademik yazıları yayınlanan bir kişidir. Dikkat ettiğimizde de bütün orduyu kalkındırmak yerine özel kuvvetlerinin dinamikliğini arttırmaya çalışıyor şu an. Yani hantal bir ordusu olduğunun farkında, hantal bir kuvvetinin olduğunun farkında. Bütün birliklerinde ana yapmaya çalıştığı şey özel kuvvetlerin veya dinamik, aktif, iyi eğitimli birliklerinin becerisini arttırmaya gidiyor. Bu da bizim için açıkçası bir tehdit unsuru oluşturuyor. Yani ileride bu 5 tane tekne tehdit midir? Hayır, çok fazla bir tehdit yaratmıyor. Ama bu şekilde başlayıp da 50 teknelik bir filo oluşturursa bu evet o zaman ciddi bir tehdit olmaya başlar. Çünkü bu tekneler Ege Denizi'nde istediğiniz kadar insan hava araçlarıyla gezin, şey yapın, çok rahat gizlenebilecek ve sızma becerisinde olabilecek teknelerdir. Sayıların artması durumunda tehdit oluşturmaya başlarlar.
Zaten Yunan kaynaklar bu gemilerin Yunan özel personeli tarafından kullanılacağını, Yunan Deniz Kuvvetleri'nin özel personeli tarafından kullanılacağını belirtmişlerdi. Bizim SAT timleri gibi özel timler tarafından kullanılacağını belirtmişlerdi.
Doğrudur. Özel timlerin zaten ilk defa Yunanistan'da her zaman vardı özel timleri onların, fakat hiçbir zaman bizdeki gibi öne çıkmayan timlerdir bunlar. Çünkü sadece iyi eğitim alıp iyi askerlik yapıp şey zamanlarında, tören zamanlarında şovlarını yapar. NATO eğitimlerine katılırlar. Başka da hiçbir şey yapmayan birliklerdir. İlk defa olarak bu birlikleri donatmaya başlaması gerçekten farklı bir konsepte ilerlemeye başladığını Yunan donanmasının ya da Yunan ordusunun ya da Yunan Silahlı Kuvvetleri'nin en ciddi göstergelerinden bir tanesidir. Bizde sürekli SAT botları alınır. Yani SAT ne diyorduk ona? SAT lojistik botları alınır. Arkasında şeyleri vardır. İlk defa olarak Yunanlar benzer bir yol izlemeye başladı. Hala eğitimi olarak baktığımızda özel kuvvet, deniz kuvvetlerindeki özel birliklerin eğitimi NATO standartlarına göre bile düşük kalsa dahi ekipman olarak bunlara yatırım yapmaları açıkçası gelecek durumda şimdilik 5 tekneli olmasa bile 50 tekne olduğu zaman ciddi bir tehdit olacaktır Ege Denizi'nde.
Yine Yunanistan'ın OH-58 tipi helikopter alımları da bu stratejinin bir parçası sanırım.
Şimdi şöyle bir durum var. Hiçbir zaman için Türk Deniz Kuvvetleri Ege Denizi'nde bir çatışmaya girmeyi düşünmüyordu. Ne yaparlarsa yapsınlar Yunanlıların da aklı başındaki hiçbir komutanları, bu komutan da özellikle öyle bir komutandır zaten, Türkiye'ye yakın adaları savunma üzerine bir strateji kurmuyor. Fakat Yunanistan'ın aynı zamanda da anakaraya çok yakın çok fazla sayıda adası vardır. Özellikle bu OH-58'leri tabii ki şu anda barış zamanında Türkiye'nin dibindeki adalarda göreceğiz ama gerçek bir harp veya tansiyonun yükseldiği bir zamanda asla ve asla Ege Denizi'nde Türkiye'ye yakın kara tarafında bu helikopterleri görmeyeceğiz. Fakat çok güzel, çok iyi bir soru bu. Şöyle, bu helikopterler küçük, çok dinamik, çok hızlı helikopterler. Nereden çıkacağı belli olmuyor. Herhangi bir yere bir şekilde bunu sevk etmeniz çok kolay. Siz 7/24 İHA ile kontrol ettiğiniz bir bölge dahi olsa kamyonla sevk edip orada kapalı bir yerde monte edip birkaç dakika içinde havalandırabileceğiniz platformlar bunlar. Silahlandırılabildikleri için de çok ciddi tehdit oluşturabilme yetenekleri var. Yani şu anda az önceki gene benzer bir duruma çıkıyoruz. Küçük, çok dinamik birlikler oluşturma yönünde bir çabanın kara kuvvetleri içinde bir göstergesi bu OH-58.
Hocam, Amerika Birleşik Devletleri ve İspanyollar hastane gemilerini, ordunun kullanımındaki, deniz kuvvetlerinin kullanımındaki hastane gemilerini çeşitli bölgelere sevk ettiler. Bunları yoğun olarak kullanmayı düşünüyorlar. Hastane gemileriyle ilgili bilgileri verebilir misiniz?
Şimdi hastane gemileri normalde bir savaş zamanında denizden ya da deniz bölgesine yakın olan çatışmalarda personelini hasta şekilde, tam donanımlı hastanelerdir bunlar. Ameliyat etme, iyileştirme ve çabucak hani ta anakaradaki bir yere götürmek yerine mümkün olduğunca en yakın bölgede ciddi anlamda ameliyatları yapabilmek için kullanılıyor. Fakat bu seferki kullanımları daha önce de barış zamanında çok defa kullanıldı bu gemiler. Sadece amaçları çünkü ameliyat etmek değildir. Deprem olduğu zaman deprem bölgesine yardıma da gider bu gemiler. Yine aynı şekilde herhangi bir doğal afet, başka afetlerde de fırtına ya da kasırgalar olsun, başka şeyler olsun, hepsinde yardıma gidebilen gemilerdir bunlar. İçlerindeki doktorlar, su yapma makinaları, diğer lojistik imkanlarla çok büyük gıda ihtiyacını karşılayabilecek yetenekleri de olduğu için çok amaçlı teknelerdir bunlar. Şimdi Amerika'daki kullanımı dünyanın en büyük gemileri zaten 303 metrelik devasa gemiler bunlar yani. Hatta daha önce Gürcistan'a insani yardım götürme amaçlı bu gemileri Türkiye Karadeniz'e sokmak istedikleri zaman Montreux Sözleşmeleri gereği sokamadılar. Çünkü 45 bin ton çok üstünde gemiler olduğu için Karadeniz'e girmesine imkan olmayan gemiler oldu bunlar. Amerika şu anda bu gemilerini Covid-19'la savaşmak için değil, hastanelerin Covid-19 yükünü hafifletmek için kullanıyor. Çünkü bu gemiler ağırlıklı olarak travmayla savaşmak için yapıyorlar. Yani birisi yaralanırsa fiziki olarak ameliyat edilmesi gerektiği zaman onlara müdahale etmek için yapılan gemiler.
Yani bunda şu anda siz bir salgın hastalıkla ilgili mücadele konusunda açıkçası dünyada şu ana kadar böyle bir konsept yoktu. Dünyada ilk defa gemilerin salgın hastalıkla mücadele etmek zorunda kaldığı bir zamanı yaşıyoruz. İzolasyonları çok fazla başarılı değildir bu gemilerin yani. Çünkü burada ana düşünce her zaman için kurşun yaralanması veya başka şekilde travma tabir ettiğimiz yaralanmalara müdahale etmek için yapılmış gemilerken şu anda bunların salgın hastalıkta gemiye bir salgın, yani hastayı aldığınız zaman diğer bütün hastaları bulaştırma ihtimali çok çok daha yüksek oluyor. O yüzden şu anda bu gemilerin yaptığı iş bütün hastanelerdeki hastalık harici, COVID hastalığı haricindeki diğer hastaları kabul edip hastanelerin yükünü azaltmaya çalışmak oldu. Çok doğru bir yaklaşım gene işte ise hastanelerinizdeki yükü azalttığınız için siz gene yüzlerce, binlerce yataklık boş yer yaratıyorsunuz salgın hastalık için veya yüzlerce yoğun bakım odası yaratıyorsunuz. Doktorunuzu boşa çıkartıyorsunuz. O daha fazla salgınla mücadele etmek için zaman harcayabiliyor. Gene bir büyük artı. İspanyollarsa Amerikalıların aksine gemilerini çok daha uzun süre bu iş için hazırladılar. Daha geç yola çıkardılar. Özellikle salgına karşı kullanacaklar ama gene salgına karşı kullanırken de çok az sayıda hastaya müdahale etmek üzere uzaktaki bölgelerde ulaşılamayan, yani hastaneden adalarındaki veya çok uzak şehir merkezlerine olan bölgelerdeki hastalara müdahale etmek için bu gemiyi kullanmaya başlayacaklar. İspanyolların Sağlık Bakanlığı'na bağlı. Amerika'nınki ise emekli etmek üzere şu anda tartışılırken bir anda tekrar aktif göreve çağrılan Mercy ve Comfort gemisi şeydi. Yoksa 2021 yılı için emekli edilmesi planlanıyordu bu gemilerin. Şu anda ömürleri büyük ihtimalle uzayacak bu gemi. Keza aynı şekilde Çin de Afrika tarafındaki gemisini anakaraya geri çağırdı. Bu salgında şey yapabilmesi için, yardımcı olabilmesi için.
Hocam, Türk Deniz Kuvvetleri'nde böyle bir talep var mı ya da geleceğe yönelik böyle bir gemi üretimi bekliyor musunuz?
Açıkçası vardı. Bu Mavi Marmara daha satılmadan önce dahi olan bir kavramdı. İlk çalışması o zaman yapılmıştı. Mavi Marmara'nın hastane gemisine dönüştürülüp Sağlık Bakanlığı veya TİKA, Türk İşbirliği Kalkınma Ajansı tarafından kullanılması gündeme gelmişti. Fakat sonra çeşitli politik sebeplerle satıldı ve bildiğimiz Mavi Marmara şu anda bildiğim kadarıyla yolcu feribotuna çevrildi. Şu anda çok daha büyük bir gemi projesiyle ilgili spesifikasyonlar yayınlandı istenilen gereklerle ilgili. Biz Mavi Marmara'nın daha küçük, böyle daha hani 2-3 şey odalı, ameliyat odalı basit bir gemi olması planlanmıştı. Şu anda ise daha ihalesi çıkılmadı fakat ilk ihale şartnamesi açıklandığında ciddi büyük bir gemi ortaya çıkacağı belli oldu. Ama ihale durumu ortaya çıkmadı. Deniz Kuvvetleri'nden ziyade özellikle Sağlık Bakanlığı bünyesinde veya Cumhurbaşkanlığına bağlı olacak şekilde yapılması planlanıyor. Askeri değil de daha sivil amaçlı olacağı gözüküyor şu an.
Hocam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. İlerleyen zamanlarda yeni yayınlarda buluşmak üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun. İyi çalışmalar dilerim.